Merhaba kuzularım. Bugün torunumla oyun oynayacağız. Bakalım kim kazanacak.
Anne bugün ne oynuyoruz?
Bunun adı ne?
Zeka oyunu.
Zeka oyunu oynayacağız.
Ve bir güzel haberim var sana.
He, ne haber?
Hanginiz kazanırsa 1000 lira ödülümüz var.
İyi, teşekkür ederim.
O da burada.
Neyse ben alacağım için sıkıntı yok.
Bende.
He.
<laughs> Hadi başla. Şimdi bu taşı alıyorsun, tamam mı? Bak bunu alıyorsun.
He.
Önünde eğer taş varsa önünden atlatıyorsun bunu. Arkadaki taşı alıyorsun. Bu taş senin oluyor. Bu kadar.
Tamam, oldu.
Bu kadar. Tamam mı?
He, tamam. Ha.
Ha, at. Al onu.
Ha, alıştım.
Aferin. <laughs>
Şimdi yine miydi?
Yok şimdi sıra bende. Tamam. Hadi oyna. Ha, al işte anneanne bak.
Yok, olmadı.
Onu atmıyorsun.
Dur.
Bak arkasındakini önüne at. Bak hayır arkasında diyorum.
Bunu mu? Ya hayır.
Onun <laughs> hayır bunun arkasındaki.
Nasıl?
<laughs> Ya Allah Allah. Bak şimdi. Bunun önü boş ya.
He.
Bu taş bunun önüne gelebilir. Bak o değil o değil onun arkasındaki evet.
Bu mu?
<laughs> Ha?
Ee?
Şimdi hayır yanındaki taşı alacaksın. Üstünden atlattığın taşı.
Aa.
Ha? Tamam.
Bilmeyeyim, zoruyla mı?
<laughs> Allah Allah. Tamam işte anlatıyorum. Bak şimdi ben de bunu attım bunu aldım. Anneanne onu oraya atamazsın diyorum. Bak önünden atacaksın. Önünden. Ön. Bak bunu <laughs> bunun önüne atabilirsin. Heh.
Hı.
Tamam şimdi.
Oldu mu?
Oldu. Heh.
Olmaz olasın.
Ay bana niye şimdi <laughs> laf atıyorsun ki? Ben ne yaptım yani? <laughs> Allah Allah. Heh onu al. Tamam onu da al. Tamam ben oynuyorum. Heh sıra sende.
Kim önde?
Bakayım. Annemde 4 tane var.
Dört tane benim, dört tane de senin.
Bende 5 tane var anneanne. Ben şu an öndeyim.
Sence hangisini alayım?
Yani 1000 liranı ben alacağım.
Şunu mu alayım?
Ha, al bakayım nereye atıyorsun? Oldu. Oraya. Tamam. Hadi sıra sende. Oraya değil anneanne oraya gitmez. Bunun önüne. Bak işte bak bak. Onu bunun önünden atabilirsin. Anneanne onu nereye götürüyorsun?
Kız nasıl?
Önden bir şey attırmadın. At sürer gibi.
Ha?
<laughs> Allah Allah. Bak ya bunu bunun önüne atabilirsin. Ya da bunu bunun önüne atabilirsin.
Kaç, tamam.
Çapraz götürüyor ya şey sanki satranç oynuyoruz at sürüyor. Heh. Tamam.
Anneanne, kamerada da ne güzel çıkıyorsun ya.
Hı. Ben de.
Oo, değil mi anneanne?
Benlerim falan.
Dur, çarpar bak lan.
Değil mi? Hadi oyna oyna hadi hadi.
<laughs> Hadi oyna sıra sende.
Allah Allah. Benden yok.
Anne beni çok seviyorsun değil mi? He? Ne demek yok? Oraya değil, ne yapıyorsun? Yok 10 adım götür. He. Tamam.
Başımın belaları.
Şimdi beni sevmiyor musun yani?
Yok.
Ne demek yok?
Ben sizi seveceğim, siz beni sevin.
Hadi at.
10 üzerinden kaç puan veriyorsun Safiş'i sevmene?
Bir.
Ne? Ben oynamıyorum ya. Git kendin oyna.
Oo, şaka edeyim olur mu?
Ha, tabii, tabii. Normalde sarılmıyor.
<laughs> Atam tutam ben seni, şekere katam ben seni.
<laughs> Şu an kameralara oynuyor.
Öp bir tane.
Yok.
Öp bakayım. Ben öpeyim mi?
Kaçırdan.
Gel.
Hadi hayır hayır.
Gel ben öpeyim gel. Anneannemin öpme tiki var. Öptürmüyor insanlara.
İstemeyeyim dur.
Tikleri var. Huyları var. Gel. Oy oy. Gel gel. Gel bir tane öpeyim gel. <laughs> Anneanne. Gel öpeyim bir tane gel.
Ay sen nasıl başıma ağrıdı sus.
Anneanne gel bir tane öpeyim.
Safiş. Bak çarparım. Ay Mete başım ağrıyor. Bak en son bırakacağım işi. Ben de oynamayayım.
Tamam hadi.
İstifa ediyor.
Yarışma.
Tamam tamam hadi hadi devam.
Hadi yarışma kaldı.
Hadi at şimdi taş, sıra sende.
Başım ağrıdı siz. Vallahi başım ağrıyor.
Benim de başım ağrıyor.
Şunu nereye koyayım?
Anneanne nereye götürüyorsun ya? <laughs> Daha 2 dakika oldu.
Nereye koyayım?
Paralar düştü neyse. Bak bunu üstünden atlatabilirsin. Önünde taş varsa onun üstünden. Bak çapraz götürüyor yine bak. Önündekinin üstünden.
Aha.
Ha, orayı onu alıyorsun tamam. Şu an çevirdi. Küstüm çünkü hadi.
Şimdi daha ne alacağım? Aha.
Orayı değil.
Ya?
Üstünden anneanne çapraz koyma şunu üstünden.
Aha.
Heh onu al. Tamam. Heh, oyna. Tamam bitti, daha oynanmaz. Bitti.
Kim kazandı?
Şimdi sayacağız. Önce seninkini sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane senin var.
Sen de Safiş'inkini say anneanne.
Al bakayım.
Sen de Safiş'inkini say.
Al.
Kaç para?
Hile yapmasın.
3, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 10, 10 ben.
10 mu? Nasıl yani, berabere mi? Bir dakika, şu an zeki mi çıktık ne çıktık ona bakmam lazım. Burada en fazla 9 var. 10 yok. Diyor ki mesela 9 piyon diyor beyinsiz. 8 piyon kaldıysa burada geri zekalı.
Ana.
<laughs> 6 piyonsa tecrübesiz. Bir de 10 piyon var. 10 piyonsa da malmışsın.
Mamış ne?
<laughs> Malsın ha. Mal mal.
Aferin.
İnek olan.
İnek baba.
Şunları yerine koy.
Ay <laughs> çok ayıp.
Anneanne.
Ne?
Şaka şaka, bizim 4 piyonumuz kalmıştı, başarılıymışız. Değil mi Mete?
1000 liraya veriyorum. Aranızda bölüşün. Eşit kazandınız.
Evet, şimdi ver 500'ümü.
Nasıl bölüşeceksin?
500 olmuyor ki. Fazla oluyor.
Hakikaten ha.
600 oluyor senin.
Tamam 600 bana ver.
400 saat, 600 var. <laughs>
Yok, fazlası bana, azı sana. <laughs>
Olmaz.
Tamam al hadi al.
Kız beni kızdırma.
Evet, görüşürüz.
Hadi kanala abone olmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Evet, paraları da aldığımıza göre.
Bugünlük yeter. Başım ağrıyor. He.